Evet merhabalar, ben Bro Oyun. Şimdi biz şey yapacağız. Evet beyler, şimdi biz Survivalcraft oynayacağız. Evet beyler, Survivalcraft'ta kendim biraz kasılayım dedim. Çünkü çok fazla sıkıntı vardı. En fazla 10 dakikalık bir kasılma yaşadım. Evet beyler, 10 dakikalık kasılma yaptım. 3, 2, 1. Öldürdüm. Aha öldü. Yes. Evet beyler. <clears throat> Ben biraz yapayım. Evet. Bu da böyle. Neyse dur ya, şu eşyalarımı alayım ben. Almak istiyorum. Tamam. İlerle. Lan. Korktum bir an düştüm diye. Heh. Şimdi aşağıdaki mızrağımı alayım. Mızrağım ne yapıyor? Nerede? Heh, yukarıda. Hayır. Oraya kaçma. Heh. Ya senin yüzünden odunum bitiyor. Evet ben bu arada birazcık daha odun kasmış oldum. Ben sizin için yaptım. Evet ben bu arada Survivalcraft 2 oyunda onun için çekiyorum. Evet ben onu sesleniyorum. O benim favori takipçim. Yani izleyicim beyler. Ben o arkadaşımı seviyorum. Evet beyler, o da beni seviyor. Hiç kimse benim için böyle bir şey çekmezdi. Bro Oyun adamdır bir şeyler falan. Ama beyler Survivalcraft 2 oyunda benim favori izleyicim artık. Kimse favorim değil. Evet beyler, birazcık bir şeyler yapayım dedim de açlık yiyoruz şimdi. Evet beyler, bu arada birazcık tavuk da aldım. Haberiniz olsun, birazcık da tavuk kestik. Evet de ya, taş lazım. Durun be, ben taş alayım. Can azaltacak şimdi bu. Bu bizim canımızı yakacak. Evet. Birazcık kasılayım dedim zaten. Her şeyi yaptım. Her şey tadında be. Zaten 10 dakikalık bir şey kasılmak yapayım dedim. Şimdi beyler böyle yap. Ya <laughs> hayır. Ya ben zaten can yiyorum ki. Neyse. Şöyle koy abi. Yeni yemeğimizi ayırıyoruz olsun şimdi. Ya tamam da. Heh, tamam. Evet beyler, zaten bunu sizin için yaptım. Survivalcraft 2 oyunda için yaptım. Evet. Bu da doğru. Doğru. Yine. Heh. Evet beyler, birazcık da karnımı doyurdum. Evet. Her şeyi yaptım. Birazcık gece kurt avladım. Bir şeyler yaptım beyler ben kendi başıma 18 sezon için. 18. sezon için her şeyi yaptım beyler. Ben sizin için de yaparım. Survivalcraft oyunda için de yaparım. Evet.
Neyse. Ha, durun. Bundan bir tane. Aha, Catton. Ve biz Catton'la da daha sonra bir şeyler yaparız bence. Yapmamız lazım yani bir an önce. Durun şöyle de yapalım. Biz kamp ateşlerimizi hazır tutalım beyler. Heh. Böyle işte. Tamam, burada da ısınalım. Durun şöyle ısınalım. Yok, böyle ısınmıyoruz da neyse. Şu Cattonu da alalım. Evet beyler, benim acil odun almam lazım. Çünkü zaten odunum bitti ya. Odunum direkt bitmiş. Bu yüzden diyorum. Evet, benim acil yani odun ihtiyacım var demek istiyorum. Lan kazamadım. Böyle. Tamam, inebilirim aşağıya. Şimdi bunların hepsini toplayacağız. Evet beyler, bu arada demir set de yaptım kendim. Bakın. Çok güzel olmamış mı? Bence oldu. Dur. Böyle yapmam lazım benim. Ah, olmuyor artık. Tamam beyler, şöyle böyle bunlardan alalım. Sonra tekrar yükseğe çıkalım. Tamam. Şimdi odun almaya devam. Tamam, burayı aldım. Evet. Beyler, benim daha çok odun ihtiyacım var. Çünkü beyler odun en fazla kasılttırıyor ya bizi. Odun bizi kasılttırıyor. Ya boş yere kırdım. Ah beyler, donuyoruz lan. Nasıl? Aa, biz buraya geçince de mi donuyoruz? <gasps> Hayır. İşte şimdi yandık beyler. Ayı. Ayı geldi. Neden ayı şimdi? Karşımıza da ayı çıktı. Ayıdan nefret ediyorum beyler ben. Tamam. Lanet. Tamam beyler. Şimdi buradan iniyoruz. Şöyle. Böyle. Hala mı fokus bana mal? Ya bana fokus olma artık lütfen. Zaten canım az kaldı. Neyse zaten böyle biraz kasılayım dedim ya. Ona göre olmuştu o. Dur şöyle yap. Ya ben kamp ateşini koymayacaktım ki. Kıracaktım ben. Ya beyler vallahi dokunmatik yüzünden oluyor. Neyse. Tam da beyler canım. Aha 5 seviye oldum. Yes. Ha bak ya. Sen lanet. 3, 4, 5, 5, 6, 7. Lan ölmüyor ki daha. Aha sen şimdi sıçtın. Ya hasta olacağım. Ya gerizekalı tarafından. Heh. Tamam hadi ısın bakalım.
Tamam. Hadi ver şimdi. Tamam. Ah! Ayı geliyor, olamaz. Ve ayı üstümüze bir çıkarsa asıl biz şimdi öldük. Tamam hadi ısın şurada da birazcık. Aha. Beyler benim kuş avlamam lazım diyorum da. Kuş yok işte. Ben kaç tek odun aldım? Azıcık. Ben çok az ya. Harbi bu arada az diyorum. Çok az almışız daha. Bir tane daha yap. Alacağım çünkü. Zaten odun ihtiyacım var dedim ya benim size. Tamam. Yeter. Hadi gidelim eve. Eve gitmem lazım çünkü. Ev. Ayı beni uzaktan mı görecekti bu arada? Ve ayı beni uzaktan görüyorsa yok hile. Hile olur ya. Uzaktan göremez ayı çünkü. Durun beyler, donacağız yine. Heh. Olamaz beyler. Evet beyler, bu arada size bir şey diyeceğim. Kurt adamlar tuzak kapılarını da açtıklarını öğrendim. Evet beyler. Çünkü öyle de açabiliyorlarmış. Evet beyler, kurt adamlar böyle de açabiliyorlar ha. Gerçekten bu arada açabiliyor artık. Beyler yersem kusacağız. Kusacak mıyız yoksa? Yersek çok kötü olacak. Neyse. Birazcık da şundan odun ver. Durun şunu ben kapatayım. Tamam. Biraz zırhları giysek mi ya? Belki kapıyı kırarlar. Her şeyi yaparlar ya. Evet. Böyle giyine koyayım ben. Tamam beyler uyuyoruz. Canımız yükseldiği anda kurt adamla savaşmaya başlayalım artık. Başlayak yani. Tamam. Zaten çok eğlenmek istiyoruz. Bir şeyler yapmak istiyoruz ya. Evet. Survivalcraft o 2 oyunda sesleniyorum beyler şu anda. Evet beyler, o benim zaten favori izleyicim sonuçta. Evet, o benim için her şeyi yapıyor. Vallahi favorim yani. Evet beyler, ona abone olun. Yani ilk defa benim için bir şeyler yapmaya başladı gerçekten. Beni duygulandırdı. Hiç kimse beni duygulanmadı ki. Duygulandırmadı beni. Buna da üzülmüştüm zaten. Aha beyler şimdi sıçtılar. Full canım olmuş bile. Evet hadi bakalım o zaman. Tamam beyler, kurt adamı zaten burayı açabiliyorlar diye. Aa bakın açacak. Açtı, gördünüz mü? Evet bunu da açabiliyorlar artık. Bunu da açtıklarını öğrendim. Gel kurt adam. Gelsin bakalım beyler bu. Ben bundan elmas alabilirim. Ah, hoppa vur. Direkt kaç sonra. Gelsene bebek kurt adam.
Bebek. Yok beyler, %100 bebek bu. Zıplasana oğlum ya. Beyler bu zıplamada da kötüymüş abi. Gel abi. Üstümde zaten zırhlar var. Gel. Gel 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 gel. Geliyor adam. Oo beyler o da mı kurt adammış? O da kurt adam oldu. Ah. Ya oğlum sen kim kime vuruyorsun şimdi ya? Ben sana mis vuruyorum diye vuramıyorum. Bak hala mis vuruyorsun. Vallahi başarım ya. Aha ezik. Beyler şaka gibi sıkışarak ölmüş. Orman tanım herhalde o zaman. Bebek. Çok geç kanka. Hakkını helal et. Ruhuna Fatiha kanka. <laughs> Çok komik. Tamam. Beyler keşke elmas verseler ya. Ama beyler sabah oluyor, çok geç. Yani dur. Bari sabah olmadan hızlıca katledeyim ben şunları bir. Ah tamam, sabah olmadan katlettim. Ah dur, donacağım donacağım. Lan koysana. Hah. İyi ıslanmayacağız artık. Ya of, bok gibi şeyler verdi bana. Beyler tamam, içeri girme zamanı. Tamam. Gördüğünüz gibi biraz daha kurt avladık. Kurt adam. Evet ama kurt adamlar şapşalca. Çünkü lanet gibi itemler verdi sadece. Evet. Şimdi beyler ne koyalım buradan? Kürkü koy. Nereye koyayım başka kürkü? Buraya koy. Evet. Aa beyler demir kılıcım tükenmiş. O zaman yeni bir demir kılıç yapacağım. Demir kılıç. Hep beraber pala. Mak. Hete diyor ya, sword demiyor. Bu yüzden bu pala. Demir pala bu. Evet bu pala. Adı palaymış ya, ben bunu öğrendim çünkü. Evet. Şimdi beyler ne koyacağız? Tabii ki de deriyi koyacağız. Deriyi şuraya koyacağız. 31 tane derim var. 31 mi? Ya 31 küfür demek. <laughs> Ya beyler bu bize küfür. Ben 31'i oradan alırım. Git başımdan 31. Gerizekalı. Yok be, bu küfürler bana göre çok kötü. <laughs> Olumsuz. Neyse. Aha be iki stack etmişiz bile. Çok güzel. O zaman bunu elime alayım. Bunu koyuyoruz. Bunu, şunu, şunu. Ve bunu tamam. Envanteri boşalttık. Geçmiş olsun bu yüzden. Tamam beyler yemek lazım şimdi bana. Evet yemek de yok zaten. Ama bu var. O zaman ben ayakkabı yapayım mı ayakkabılık? Yok be yapmayayım, boş yere harcıyoruz. Demirlerimizi boş yere harcamayalım. Baksanıza o kadar yok zaten.
Tamam. Açlıktan öleceğiz bu arada beyler zaten. Bu yüzden hızlı bir şekilde, seri bir şekilde yemek almaya gidiyorum. Evet. Çok hızlıca. Evet beyler, gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Bu yüzden asla gidemem demek istiyorum. Bok gideriz beyler. Bu yağmur yüzünden nasıl çıkalım dışarıya? Durun beyler, kibrit yapmak istiyorum da. Heh. Abi bu var. İyi o zaman bunu da bunu açarız işte. Tamam da çok piştik. Tamam. Şöyle yok olmaz ki bu. Beyler ben daha çok şalpır istiyorum. Hoppa. Tamam, 7 tane yeter bize. 36. Son bir tane alıyorum. Heh. Şimdi 40 oldu. Tam. İyi beyler, şimdi oldu işte. Tam oldu. Kusar mıyız beyler? Yemek yemek istiyorum da çünkü ona diyorum. Açlık sıkıntısı da. Yok be, yağmur bitse sevineceğim artık. Yağmur bitmek bilmedi. Bitmek bilmedi daha yağmur. Şunu beyler kırıyorum artık. Bunun yerine bunu koy. Hatta ben bunu koymayacağım. İlerlerde işe yarayacak beyler bu. Evet, bu yüzden koymayacağım bunu. Bunu yok, bunu da koymayacağız. Bu da önemli beyler. Yok. Beyler ben bunu kamp ateşi yapmak giderken lazım olur. Heh, şimdi de açlık. Abi. Yok beyler, hala bir tane daha yersen kusarsın diyor. Yok beyler, o zaman benim daha çok tavuk almam, kesmem lazım. Ne yapalım ya? Açlık sıkıntısı. Kusma sıkıntısı. Yok beyler, bu artık gitmez bence. Çok abartmışız ya. Aa beyler, çok kurt derisi var orada. Aa, kürkmüş. Neyse, kürk de olur beyler, kürk de olur. Beyler maalesef bunu koymak zorundayım. Hı. Ha, şimdi alabilirim. Yok, alamıyorum onu da artık. Tamam. Şunu alalım. Yok, almayalım onu. Tamam beyler. Şimdi bir tane daha odun alalım ya. Boş yere koyduk odunu çünkü. Heh. Hatta bir tane daha. Heh. Şimdi oldu. Tamam beyler, zırhımızla beraber. Ama zırhlarım çabucak kırılıyor ya. Bu yüzden çok saçma bu. Ya nasıl bu kadar hızlı kırılabilir yani bu? Bu kadar saçma ki. Çünkü kurt adamlar hileyle saldırı yaptığı için oldu bu. Şapşal kurt adamlar. Göt veren kurt adamlar. Sen de hilesin ama. Sen de hilesin. Ya ben kaçarken o bana vuramaz. Hile. Geberik ya, bir canı kalamazsın sen. Sen zaten bir hilesin abi.
Ver. Tamam. Kaç kürk? Güzel. Tamam, devam edelim. Aha beyler, avlayabilir miyim onu? Cık, ya kaçmasa sevineceğim. Yes! Tam isabet ya. Yok be, kafasına isabet ettik. Aa dur, hastalanacağım. Heh. Ver şimdi etini bunu. Tamam beyler, tamam. Kusmamızı engelleyen şey çünkü bu. Tavuk yani. Bu yüzden her şey tavuk. Ben bu yüzden tavuğa bağlanmam lazım artık. Benim tavuğa ihtiyacım var. Baksanıza zaten tavuk. Ha, kuş. Ben de tavuk sanıyordum ya. Tavuk zaten bu oyunda yok ki. Nasıl olsun zaten. Anca hiçbir bok olmaz. Ve şöyle tekrar bir kamp ateş. Tekrar yapıyoruz. Sonra bunu yapıyoruz. Sonra tekrardan şöyle böyle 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 yapıyoruz. Tamam. Yok be, durun, olmadı. Şöyle olsun da. Yok olmasın, tamam vazgeçtim. Şöyle olsun işte. Heh. Şimdi daha çok kamp ateşi elde edebilirim. Tamam. İyi beyler. Bu çok iyi oldu. Aa, hayır sakın. Sakın. Adamsın. Tamam, şimdi bununla ısınalım. Isın bakalım abi. Tamam. Aa, korktum. Ağzına tükürdümün evladı seni ya. Nasıl korkuttun beni ya sen. Öylesine beni korkuttun. Yasak sana. Sana yasak beni korkutmak artık. Senden nefret ediyorum. Zaten bıktım lan senden. Ağzına sıçmaya geliyorum. Bıktım senden. Lanet ayı. Ya sen hilesin ya. Sen benden o kadar hızlı kaçamazsın. Hileci ya. Gördünüz mü ya? Hile yaparak benim mızrağımı kaybettirtti. Mal çocuğu. Senden zaten nefret ediyorum. Mızrak kayboldu gitti. Her şey bu lanet ayı yüzünden beyler ya. Orman tarafından kaybettim. Ya of. Saftirik. Geveze ki beyler, geveze. Heh. Artık herkes benden kaçacak şimdi. Orman gibi. <laughs> Ya bebe. Ah, orada kaldı. Yes. Aldım ve dur, dur ya dur, koyamadım. Heh. Tamam. Aa, mezarlık var beyler. O mezarlığa gidiyorum. Mezarlıkta bir şey olması lazım. Ya dur. Heh. Ben mezarlıkta bir şey olması lazım şimdi. Var mı? Var mı yok mu? Bomboş. Neden? Neden boş abi şimdi? Heh, şuraya bakalım. Ya neden boş? Ya be bunun hepsi yalan mı? Anlayamadım ki.
Zaten yalan. Orman tarafından kandırıldık ilk defa. Orman tarafından. Durun be, benim daha çok kamp ateşe ihtiyacım var. Öf. Durun be, buna da ihtiyacım var. Zaten odunum bitti birazcık. Hatta daha çok bitti odunum. Odun almam lazım hızlıca beyler, yani ne yapalım. Heh. Şimdi oldu. Dur. Heh. Tamam beyler, oldu. İyi, kaç odunum var? Oh, bir stek ettik. Ettik neredeyse. Neyse ya, bu da iyi. Ha, bitti beyler. Yakıt bitti. Evime gidiyorum beyler ben. Çünkü evet gece oluyor. O yüzden evet. Beyler kaç bizon var, onlar beni öldürür ya. Aha. Beyler bu ne? Karga. Aha beyler, bizonlar bunu katletmiş olmalı. Evet. Ya mızrağımı alamadım. Gitti ya, orman tarafından gitti hem de. Şimdi de saf kafalıca donacağız. Hatta beyler biz şunu yapalım. Heh. Nerede olduğumu bilmiyorum ki evimin. Aa, evim orada. Beyler tamam, buldum evimi. Çok kolaydı. Harbi ya, kolaydı. Ya şu kargayı avlayacaktım da. Lanet ayı yüzünden o mızrak da gitti. Boş yere demir harcayacağız şimdi. Hatta orman tarafından diyelim. Çünkü bok tarafından. Tamam. Evimize ilerleyelim beyler şöylece. Durun, üşüdük. Oh. Tamam, şimdi evime dönebilirim geri. Beyler şunları at. Bunu giy. Bunu at. Bunu giy. Bunu at. Bunu giy. Tamam. Şimdi hepsini geri alabilirim. Envanterimi boşaltmak için her şeyimi yapacağım beyler. Çünkü envanter sıkıntısı diye. Ha, kaç tavuğum var? Oo, yeter beyler. Tamam, yeterli. Çok fazla tavuğum varmış bende. Yeter ki beyler, yeter. Çoktan yeter. Tamam, şimdi ben bunu ısıtıp yiyeceğim beyler. Çünkü açlık sıkıntısı diye. Açlık sıkıntımı gidermek istiyorum. Hı. Evet beyler, bitti açlık sıkıntısı. Ha dur. Bunu alabilir miyim? Lütfen. Ağzına tükürdüm. Zaten kuşlar bir bok beyler. Onlar zaten mal. Gevezeler. Neyse ve yine de o biz tek ettik lan hatta. O zaman çok iyi. Yine bir sandık daha yapıyorum. Çünkü beyler yine envanterimde olmuş.
Tamam. Şimdi işe yaramaz şeyleri koy. Geri koyacağız şunu. Heh. Tamam beyler şu. Heh, 32. En azından küfür değil. Lanet küfürü ortadan kaldırdım. Aha beyler çok kürküm var artık. İstediğim kadar kürkten eşyalar yaparım. Evet. Bu yüzden çok güzel demek istiyorum. Şunu da buraya koy. Oh. Güzel şeyler yaşadım yine. Tamam durun şunu da koy. Başka ne koyalım beyler? Tabii ki de şunu. Şunu şimdilik koyuyorum. Daha sonra alırım. Hı, şimdi oldu. Hatta ha oldu tamam. İyi beyler şimdi kurt savaşı başlıyor. Gelsin bakalım bütün kurtlar. Ben kurtlarla savaş yapmayı çok özledim. Şöyle yapalım beyler. Kurtlarla savaşmak istiyorsam daha çok yakıt elde etmem lazım. Heh. Şimdi oldu. Evet beyler saldırmalarını istemiyorsam böyle bunları giyeceğim. Hı. Şimdi gelin bakalım bütün kurtlar gelsin beyler. Ben bunları savaş yapmayı bilirim. Evet bu doğru, savaş yapabilirim bütün kurtlarla. Hı. Tamam beyler. Hazırım. İyi gelsinler. Bütün kurtlar gelsin beyler. Gelin lan. Hepiniz gelin. Teke tek atacağım şimdi. Hepinize teke tek atacağım. Hah geliyor. Ha bebek. Bebek ki beyler bebek. <laughs> Ezik. Mal tarafından ölmeyi de becerdim. Neyse beyler biraz videoyu duraklatıyorum. Evet beyler ya bu arada videoya yarın devam ederiz. Ya da artık bitti videolar. Artık bu videonun sonuna geldim çünkü bitti. Yeter beyler tamam. Evet beyler görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.